Merhaba arkadaşlar, merhaba. Merhabalar. Bu videoda Block Strike'ın ikinci serisini çekeceğiz. Ve bir tane savaşla başlayalım mesela. Şey çekmiştik geçen şeyde. Önceki videoda Pool Day ile mansiyon çekmiştik. Yani oyundaki adları Pool ve Villa. Onlarda oynamıştık. Şimdi yine Gun Game seçelim. Bir tane oynayalım. Bugün şuradaki Boost 2x2 diyor ya, yani o Dust 2x2'nin oyundaki adı. Yani o da Dust. Yani adamlar yapmış yani. Bildiğiniz yapmış adamlar. Bir tanesine girelim. Hiç yok mu lan bu refresh'te? Rust'a girelim. Şu rest neymiş şu rest? Bu burası da çok güzel. Şu mavilere girelim. Ya bu ne ya? Üf, yine oyun buka girmiş ya. Exit'te. Oyun bazen böyle buka girebiliyor. Da çok nadir gözüküyor yani. Çok nadir oluyor. Ve şu video olmasa, bu oyunun tek beğenmediğim şey şu video çıkması. Bize o bazen buka girmesi ya. Bazen buka giriyor oyun bitince. Video da bir şeye benziyor. Şunu amına. Bunu amına. Ya indireceğim. Direkt indireceğim abi. Müthişmiş ya oyun. Direkt indireceğim. Allah Allah ya. Gun Game. Refresh yap. Refresh. Doluymuş, server full diyor. Şimdi işin yoksa ara dur. Skyline bas dost çarpı 2 çarpı 2. Kırmızıya gir. Şunu indir. Heh. Evet, şimdi noob'larla oynamak keyif. Hop, birini indirdim. O da beni indirdi. Allah. Of ya. Ne güzel indirmiştim.
Aha, aha, aha. Şerefsizin tohumu. Gavurun dölü. Geber. Aha geberdi. Ama ben öldürmedim. Al işte ya. Al işte ya. Ya. Vur. Vur. Kader bir daha. Siz bana pusu mu kurdunuz? Şerefsizler. Demek bana pusu kurdunuz. Hı? Ben de gerizekalıyım ya. Bir daha gideceğim oraya. Ha bak bir piç daha pusu var. Ne yapıyorsun lan uyanık? Görüyorsunuz değil mi? Ölmüyor herif. Allah'a şükür öl artık. Daha var mı şöyle? Tamam ben indirdim onu. Saydo. Evet şimdi onların ağızlarına sıçacağız. Hop biri uçtu. Ya ne yapıyorsun lan? Kendini uyanık mı zannediyorsun? Ben pompalıya geçeyim de. Ağzınıza tükürmezsem. Heh, indirmişler. Gerizekalı. Geç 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 önden önden önden. Önden önden önden. Hop gebertirler böyle. Magnum işte çok severim bu silahı. İndirdim, o da beni indirdi. Çat çat. Çat çat. Çat çat. Lan ya eziklere ölüyorum, yok böyle bir şey. 10'a 9 mu? Ey 10'a 9 gidiyorum böyle çok kesat gidiyor böyle. Oğlum sen ne sanıyorsun kendini? Burada pro abiniz var. Gelin lan yiyorsa gelin buraya. Allah'ım ya Rabbim ya bu ne ya? Pusu kurmuşlar oraya.
Ya illa indireyim yani hepinizi böyle. Gel sen de gel. Sen de indiririz gel. Allah'a şükür. Var mı başka, gelsin. Bak orta öyle dalınmaz. Bizim öyle dalınmaz, öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Yürek yemiş olmalısın sen. Yenildik ya, yenildik. Evet, Pool Day de geçtik. Bak böyle gebertiler adam. Çaktırma, görmedi hiçbiri. Ben de bugün niye internet böyle ya? İnternette bir sıkıntı var bugün. Hop indirdik birini. Hop. Hop birini daha indirdim. Hop o da beni indirdi. Ay ne kadar komik. Temiz. Buradan gelen yok hiç. Geberttim. Vay. Gençler siz ne yapıyorsunuz burada? Alem yapıyorlar burada. Hayda. Oo, bizim bölgeye akım var. Gelin bakayım siz şöyle. Abi yapma abi. Abi abi abi. <laughs> Abi. Abimsin abi. Oo, hepiniz oradasınız demek. Bırakın hepsini bana bırakın. Hepsini bana bırakın. Hepsini bana bırakın.
Ne oluyor size burada? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ana, benim internette bir şeyler oluyor bugün. Neyse şu map'ten sonra videonun sonuna gelelim. Yoksa birden fazla map çekerdik bugün. Fakat gördüğünüz gibi adamlar havada uçuyor. Oradan gayet indiriyordum veletleri. <clears throat> Hadi lan ölmedi lan. Hadi la. Elinde Magnum vardı herifin. Pablo Esco kimmiş? Bizim birincimiz Pablo Esco. Oy, en sevdiğim silah. O kadar severim ki çok sevdiğim bir silahtır. Ana mermisi bitti, mermisi bitti. Evet, internet gerçekten çok kötü. 4 kişi kaldı zaten. 4 kişi de alırsak bitecek. 4 kişi de bir alayım ben. Heh, bitti. Bakalım. Evet. Videonun burada sonuna geliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız.